Herkese merhabalar. B C N College velilerimizden gelen bazı soruları cevaplandırıyoruz. P D R ekibimizle birlikte. Ekibimiz hazır ve programımız başlıyor. Ben Feyza Çelik, programın bugün moderatörüyüm. İlk sorumuz geliyor ve ilk sorumuz bakalım hangi öğretmenimize geldi? Kübra hocama geldi ilk sorumuz. L G S sürecinde velilerimizin en çok düştüğü hata nedir sence hocam?
Velilerin en büyük hatası kendi kaygılarını çocuğa yansıtmak ve sürekli sonuç odaklı davranmak. Bu süreçte en doğru tutum, çabayı takdir etmek ve her koşulda yanında olduğunuzu hissettirmektir. Ve ben, e, L G S sınavı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Evet, bizim ülkemiz adına çok önemli bir sınav ama yüzde onluk bir dilime girmediğiniz zaman nitelikli bir okula yerleşmeniz çok da mümkün olmuyor. Bence çocuklar bu süreçte elinden geleni yapsın, günlük çalışmalarına devam etsinler. Günün sonunda çocukların vicdanı rahatsa eğer, ben yine de hepsini başarılı olarak görmekteyim.
Kübra hocam çok teşekkür ederiz. Bakalım velilerimizden gelen ikinci soru ne? Heyecanlı ikinci sorumuzu alıyorum. Zorba bir öğrenciyle karşılaştığınızda mağduru nasıl koruyacak, zorbaya nasıl yaklaşacaksınız diye bir sorumuz gelmiş. İrem hocam, bu soruyu da siz cevaplandırın.
Öncelikle şunu unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Her iki tarafın da birer çocuk olduğu gerçeği. İlk işimiz mağdur olan öğrenciyi korumak olmalı. Onun duygularını anlamalı, onu dinlemeli, onu güvende hissettirmeliyiz. Daha sonrasında zorba olan öğrenciye cezalandırıcı bir yaklaşımdan çok bu davranışın neden gerçekleştirdiğine yönelmemiz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü eğer buna yönelmezsek, cezalandırıcı bir tutum uygularsak öğrenci bunu tekrardan yineleyebilir, süreklilik kazanabilir. Ama bu davranışı neden yaptığına odaklanırsak davranışın tekrar tekrarlanmasını önleyebiliriz. Burada yapmamız gereken şey çocuğa empatiyi öğretmek. Empati yaptığında, karşı taraftaki çocuğun ne hissettiğini anladığında bu davranışın tekrarlanmasını engellemiş olabiliriz. Biz rehberlik olarak ne yapıyoruz diye düşünecek olursak bu konuda, öncelikle mağdur olan çocuğumuzu koruyoruz, kendisini güvende hissetmesini sağlıyoruz.
Evet.
E, zorbalık davranışını yapan çocuğumuz için ise doğru davranışa yönlendirmeye çalışıyoruz aslında. Böyle söyleyebiliriz.
İrem hocam çok teşekkür ederiz. O zaman bir sloganımızı söyleyelim burada da. Neydi sloganımız? Zorba olma, arkadaş ol. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Evet, üçüncü sorumuz için bakalım velilerimizden nasıl bir soru geldi. Serhat hocama geldi soru, lise grubu. Çocuğum başarısızlık korkusu nedeniyle sınava çalışamıyor. Nasıl destek olabilirim? Serhat hocam, bu soru gerçekten Y K S velilerinden çokça geliyor.
Başarısızlık kaygısı nedir? Senin gözlemlerin nelerdir? Sendeyiz.
Evet hocam, aslında çok hassas bir konu bu konu. Çünkü başarısızlık korkusu aslında çocukların bazı işleri ertelemesine veya bu işe hiç başlamasına neden olabilir. Bu süreçte hani ebeveynlere yapması gerekenlerle ilgili bir, birkaç öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle başarısızlık bir hata değil, öğrenmenin doğal bir sonucu. Bizim bunun bilincinde olmamız lazım. Bu şekilde ilerlediğimiz zaman mesela öğrencilerimiz veya çocuklarımız şöyle derse, hani yapamıyorum, edemiyorum gibi düşünceleri varsa, bunu başaramam gibi düşünceleri varsa biz onlara şunu sormamız lazım. Evet, çok çabaladın, çok uğraştın. Bu sefer bir dahaki sefere veya neyi farklı yapabilirsin? Bunu bir öğrenme fırsatı haline çevirebiliriz ve bu onlarda o bilinci oluşturur. İkincisi büyük hedefi, yani nihai hedefi küçük hedeflere ayırmak. Çünkü büyük hedefler çocuklarda daha korkutucu, ürkütücü olabiliyor. Bunu küçük hedeflere ayırarak motivasyonu daha da fazla arttırabiliriz. Ee, üçüncüsü çabayı ve süreci övgüyle desteklemek çok önemli bir konu. Çünkü bizler fıtratımız gereği sonuç odaklı varlıklarız. Ödevini yaptın mı, yapmadın mı? Başarılı oldun mu, olmadın mı? Ama halbuki bu çocuğun buna yönelik veya bir işe yönelik herhangi bir girişiminde onu övgüyle desteklememiz çok önemli ve o, bu onu daha çok özgüvenini artırır, daha çok motive olur. Dördüncüsü ise olumsuz düşüncelerini yeniden çerçevelemek. Yapamam, başaramam gibi düşünceleri varsa bunları ilk başta bir fark ettirmemiz lazım. Ardından da bunları biraz daha çabalayıp yeniden başarabilirim şeklinde düzeltmemiz lazım. Yeniden çerçeveleme yapmamız lazım. Ve en önemlisi onların en çok destek aldığı kişiler aslında ebeveynler. Onlara birer rol model olmamız lazım. Başarısızlıklarınızı nasıl aştınız? Bunların üstesinden nasıl geldiniz? Bunlar çok önemli şeyler. Bunları çocuklarımızla mutlaka paylaşmalıyız. Bu süreç içerisinde bahsettiğim yöntemleri kullanarak başarısızlığı normalleştirerek çocuklarımızın bunun üstesinden gelmesini sağlayabiliriz.
Serhat Hocama çok teşekkür ediyoruz ve bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir velimiz bağıran öğretmen sebebiyle dersten soğuyan çocuklarımızı evde veli olarak nasıl telkin etmeliyiz diye bir soru sormuş. Aleyna Hocam, sana soracağım ben bu soruyu ama sınıfta hani ses tonu ayarlamak, sınıf yönetimi, sınıf içi disiplinle alakalı bize neler söylemek istersin? Velimizin de sorusunu cevaplandırmış oluruz böylelikle.
Evet, aslında burada çocuğun yaşadığı, eee, duyguyu kabul ederek başlamak gerekiyor. Öğretmenin bağırdığı için ya da öğretmenin sesini yükselttiği için üzülmüş olabilirsin cümleleri gibi. Daha sonrasında da dersin sadece öğretmenin ses tonundan ibaret olmadığı, oradaki cümlelerin ne kadar kıymetli olduğu, öğretmenin neler anlatmak istediğini birazcık daha vurgulayabiliriz. Öğretmenin bağırdı ama o anda ne söylüyordu? Sana mı bağırdı ya da bir başka arkadaşını uyarma amaçlı mı bağırdı gibi sorularla çocuğun, eee, o kısmını birazcık daha kendisine yönelik mi, değil mi, içeriği nelerdi gibi sorularla onu sakinleştirebiliriz. Bir de burada öğrenmenin sadece, eee, öğretmenin ses tonundan ibaret olmadığını, Öğrenmenin tek başına da çok kıymetli olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Öğretmek de birazcık da uzun vadeli bir süreç. Orada çocuğa şunu öğretmek gerekiyor: Kendisini ifade etmek. Eğer öğrenci böyle bir tondan, böyle bir sesten rahatsız oluyorsa kendisini ifade edebilmeyi öğrenmesi gerekiyor ki öğretmenin müsait olduğu teneffüs vakitlerinde siz bunu söylüyorsunuz ya da bu tonda konuşuyorsunuz öğretmenim ama ben bundan rahatsız oluyorum ya da kendi üstüme alınıyorum. E, o yüzden kızmadan ya da, e, ses tonunuzu yükseltmeden uyarabilirseniz ya da sadece o kişiyle konuşabilirseniz ben kendimi daha güvende hissedeceğim diye öğretmene kendisini ifade edebilir. Burada çocuğa kendisini ifade etme, e, becerisi kazandırmamız gerekiyor ebeveynler olarak. Genel itibariyle bu şekilde. Eğer öğretmenle o bağlantıyı çocuklarımız kuramıyorsa o noktada biz veliler olarak böyle bir ricada öğretmenimizden bulunabiliriz.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok güzel cevaplandırdınız. Bağırmak, ses tonunu ayarlamak, bu ikisi arasındaki farkı da aslında açıklamış oldunuz.
Evet.
Aleyna hocama çok teşekkür ediyorum ve bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir diğer sorumuz da lise grubu velilerimizden gelmiş. Çocuğumuzun geleceğini şekillendirirken rehberlik servisi nasıl bir, e, rol üstleniyor demiş Beyza hocam. Burada aslında P D R nedir? P D R okullarda hangi görevleri üstlenir kısmına da değinirseniz çok çok seviniriz.
Çocukların öncelikle ilgi ve yeteneklerini ön plana alarak bu akademik yolda, aynı zamanda da hayat yolunda çocuklara destek olmak için yol haritası çizerken onların yanında bulunmak için var olan bir servis diye adlandırabiliriz. Burada, eee, önemli olarak adlandıracağımız şeylere bakarsak en önemlisi bence çocuklara farkındalık kazandırmak. Ben kimim? Ben neyi istiyorum? Ben neyi seviyorum ya da neyi sevmiyorum? Güçlü yönlerim ve eksik yönlerimin farkında olmalıyımı kazandırmak rehberlik servisinin en önemli görevlerinden birisi olabilir. Aynı zamanda öğrenciyi bugüne hazırladığı kadar geleceğe de hazırlamada oldukça önemli bir rol oynar.
Çok teşekkür ederim Beyza Hocam. Aslında P D R servisi bazen bir yol arkadaşı, bazen de bir aynadır.
Kesinlikle.
Ama benim hep bir tanımım vardır arkadaşlar. P D R okulun kalbidir. Çok çok önemli.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Rica
Bir diğer sorumuzu şimdi çekiyorum. Şevval Hocam, bu sorumuzu da sana okuyorum şimdi. Çocuğum ilkokuldan ortaokula geçti.
Evet.
Bu akademik geçiş sürecine uyum sağlaması için nelere dikkat etmeliyim? Çok çok önemli ve kritik bir soru.
Evet.
Özellikle dördüncü sınıf velilerimiz ortaokul sürecini çok çok merak ediyorlar. Sizi dinliyoruz hocam.
Şimdi hocam ortaokula geçiş çocuklar için yepyeni bir başlangıç. Şimdi dersleri artıyor, sorumlulukları artıyor. Bu noktada tabii ki velilerimiz zorlanabiliyor. Çünkü ilköğretimden aldıkları bir çalışma stili ve bir alışkanlıkları yerleşmiş olduğu için ortaokul bambaşka bir süreç. Bu süreçte en önemli şey bence çocuğun yanında olduğunu ona hissettirmek. Ona küçük, e, motive edici cümleler kurmak. Tabii ki de küçük bir ders çalışma programı hazırlanabilir.
Bundan rehberlik biriminden de destek alınabilir ama her şeyi çocuk yerine yapmamak lazım. Yani o sorumluluklarını yavaş yavaş artık çocuğun öğrenmesi lazım. Eee, bir şeyi başardığında en ufak bir şey bile olsa tebrik ederim, işte çok güzel yaptın gibi cümlelerle motive edebilirsiniz çocuğunuzu. Zaten gerekirse, eee, destek de alabilirsiniz rehberlik biriminden. Bundan asla çekinmemeli veliler.
Kesinlikle.
Eee, çünkü haklılar onlar da. Çok yeni bir süreç onlar için. Eee, kısacası bu yolda yani yalnız değiller, onu söyleyebilirim. Eee, çocuğumuzu nazikçe desteklemek ama desteklerken de tekrar söylüyorum, her, eee, sorumluluğu onun yerine yapmamak en önemli çizgi.
Gerçekten günümüzün bir sorunu bence bu. Bunu ayrı bir programda da ele alabiliriz. Çocuğumuzun yerine her şeyi yapmaya çalışmamalıyız. En önemli şey bu.
Evet.
O artık birey ve kendi sorumluluklarını kendisi üstlenebilmeli diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Şevval Hocam sana da.
Rica ederim.
Evet, Berfin Hocama bir sorumuz. Sınav ve ödev performansını artırmak için önerileriniz nelerdir? Berfin Hocam neler söylemek istersin?
Öncelikli olarak, eee, velilerimize söyleyebileceğim düzenli ve planlı olmaları öğrencilerimizin. Günlük ve haftalık olarak, eee, ders çalışma planlaması yapıyoruz öğrencilerimizle beraber. Böylelikle öğrencilerimiz neyi çalışacaklarını daha iyi biliyorlar. İkinci olarak da etkili ders çalışma. Burada da yapmamız gereken derste aldığımız notların önemi çok fazla. Eee, tekrar ederken o notlarımızdan, eee, destek alıyoruz çünkü. Bir de ezber yapmak yerine daha çok, eee, konu tekrarı yapmak daha önemli. Bir de söyleyebileceğim, eee, ders çalışma ortamının sessiz ve düzenli olması, eee, uygun, elverişli bir ortam çok önemli bu konuda ve en önemlisi de tabii ki de ebeveynin desteği öğrenci üzerinde çok fazla etkili oluyor.
Evet, sorularımız artık azaldı. Son sorularımıza geldik. Şimdi Berfin Hocama bir soru geliyor. Hala çocuğumla birlikte uyuyorum. Çocuğum dört yaş grubunda. E, bu süreci nasıl yönetebilirim? Demiş velimiz Berfin Hocam.
Şimdi, yani, bu sorunun gelmesine o kadar şaşırmadım ki. Çünkü çok velimden duyuyorum aynı şeyi. Çocuğum hâlâ benimle uyuyor ve ne yapabilirim? Genelde tahmin de ediyorum ki hangi çocuğun annesiyle uyuduğunu. Çünkü ağlayarak gelen okula çocuklarımız ne yazık ki hepsi annesiyle uyuyor. Bu konuda çokça da aslında, eee, soru alıyorum. O yüzden hocam bilmiyorum, belki bir eğitim ya da bir konferans düzenleriz sizin de izninizle. Eee, ben şundan bahsetmek istiyorum burada kısaca. Uyku hijyeni nasıl oluyor? Bir ritüel oluşturmamız gerekiyor. Gece yatarken kıyafetlerini değiştirmemiz gerekiyor. Dişlerini fırçalaması gerekiyor çocuğun. En az bir saat öncesinden ekran almamış olması gerekiyor. Gerekiyorsa hikaye, masal okumamız gerekiyor ve en önemlisi, benim en çok önem verdiğim şey uyku arkadaşı. Anne değil o. Çocuğumuzla çıktığımız bir gün onun seçtiği bir oyuncağı uyku arkadaşı olarak alıp onunla uyutmamız gerekiyor.
diyorum ben. En önemlisi.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Gerçekten çok önemli bir konu ve aslında bir problem ve biz bunu bir başka, eee, programımızda kesinlikle daha detaylı bir şekilde incelemeliyiz.
Evet. Evet.
Bunu konumuza, gündemimize almalıyız.
Çok iyi olur.
Son sorumuza Aleyna hocam cevap verecek. Çocuğumu ödevin başına oturturken çok zorlanıyorum. Ne yapabilirim hocam?
Burada aslında çocuklar ödeve başlamakta zorlanmakta çok haklı. Çünkü, eee, gün içerisinde burada zaten, eee, oldukça maalesef ki zihinleri yoruluyor ve bedenen de yoruluyorlar. Eve geldikten sonra bu yorgunluğu bir daha yaşamak istemiyorlar. Saat altı civarında kadar da bir dinlenme ve yemek kısımlarını bitirip altıdan sonra da bir masa düzenleme ritüeliyle başlayabiliriz. Önce masa düzenlenir, çalışma ortamı yavaş yavaş hazırlanmaya başlanır. Sonrasında da çok uzun bir çalışma değil de böyle zorlanan çocuklar için on dakikalık ödev yapma, arasında işte beş dakikalık, on dakikalık bir dinlenme. Orada mutlaka dış uyaranları azaltmamız gerekiyor mola anlarında. Bu gerçekten dinlenme ve ihtiyaçlara yönelik bir mola olması gerekiyor. Ekran gibi ya da işte, ımm, oyuncakları gibi uyaranları etraftan kaldırmamız gerekiyor. Çalışma masasının olduğu yerlerde uyaranları mutlaka çıkarmamız lazım. Sonrasında çocuğa mutlaka övgüler, belki minik motive edici, küçük küçük ödüller olabilir ama bu çok met-, yani materyal olarak bir, e, ödül değil de daha çok işte, e, bir beraber resim yapmak, bir beraber film izlemek ya da anne baba saati düzenlemek gibi küçük minik ödüller olabilir. Bu onu biraz daha motive edecektir ve bu çocuğun burada içsel motivasyonunu harekete geçirebilmek de çok önemli. Dışsal motivasyonda sadece çocuk ödülle bunu yapacaktır ya da o sorumluluğunu yerine getirmezse öğretmeni tarafından, e, sorgulanacağı için yapacaktır. Onun yerine bu ödevin neden ihtiyacı olduğunu çocuğa aktarabilmek çok önemli. Zaten başladığı zaman, o masanın başına geçtiği zaman mutlaka devamı gelecektir. Önemli olan o başlama anını bir zoraki, bir zorlama değil de keyifli bir hale dönüştürebilmek. Hadi oğlum, yap oğlum, hadi kızım, başla kızım değil de, e, çocuğun bu yolculuğuna beraber eşlik edebilmek. Belki o ilk dakikalarda yanında olabilmek, hadi beraber yap- yapalım deyip teşvik edebilmek çok önemli. Bu işin anahtarı çocuğu boğmadan, zorlamadan, hadi kelimesini sürekli tekrar etmeden ve ihtiyaçlarının da farkında olarak, e, birazcık daha ilerlememiz gerekiyor. Çocukların dinlenmeye, birazcık o bedensel olarak yorgunluğunu atmaya ihtiyacı var ilk başlarda. Saat altıdan sonra da, e, çok geç vakitlere kalmayacak şekilde ödevlere bu dediğim, e, önerilerle yapabilirler, başlayabilirler.
Aleyna hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir, e, cevaptı. E, ayrıca şunu da söylemek istiyorum kapanışı yaparken.
Anne ve babamız çocuğumuz ders çalışırken sürekli yanında oturarak ona yardımcı olmaya çalışmamalı. Bir alışkanlık kazandırmamız gerekiyor. Bu noktada da ailelerimize küçük bir öneride bulunmuş olalım. Programımızın sonuna geldik. Eğer sorularınız varsa değerli izleyicilerimiz yorumlar kısmından lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki programımızda cevaplandıracağız. Görüşmek üzere.